Merhabalar değerli gençler. Geçen hafta T Y T Biyoloji'nin birinci ünitesi olan canlıların ortak özelliğini işlemiştik. Bu hafta ise canlıların yapısında bulunan temel bileşikleri işleyeceğiz. Canlıların yapısında bulunan temel bileşikler. Canlıların yapısını oluşturan temel bileşikler inorganik bileşikler ve organik bileşikler olmak üzere ikiye ayrılacak gençler. Canlıların temel bileşiklerine baktığımızda organik bileşikler neler olabilir? Su, asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, bunların hepsi inorganik bileşiklerdir. Organik bileşiklere baktığımızda karbonhidratlar, proteinler, vitaminler, hormonlar, yağlar, enzimler, A T P, nükleik asitler. Şimdi bu videoyu ikiye bölerek, bölerek anlatacağım. İlk başta inorganik bileşikleri anlatmaya çalışacağım. Sonra organik bileşikleri e, yükleyeceğim inşallah. Şimdi inorganik maddelerin organik maddeye dönüşümü ototrof canlılarda gerçekleşiyor. Kendine özgü organik madde üretimi ise tüm canlılarda ortaktır. Bir tane notumuz var burada. İnorganik maddeleri hiçbir canlı kendisi üretemiyor gençler. İster ototrof, ister heterotrof olsun, yani ister üretici, ister tüketici olsun, tüm canlılar dışarıdan ne yapmak zorunda? Hazır olarak almak zorunda bunları. Canlı yapısını oluşturan temel maddeleri görevlerine göre şu şekilde gruplandırabiliriz. Baktığımızda yapıcı onarıcı, enerji verici, düzenleyici olarak üçe ayırabiliriz. Yapıcı onarıcılar hangileri? Mesela su, mineraller, protein, yağlar, karbonhidratlar. Bunların hepsi yapıcı onarıcıya giriyor. Enerji verici olarak üç tane zaten. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler. Düzenleyiciler ise su, mineraller, proteinler, yağlar, vitaminler ve hormonlar. Bunlar da düzenleyici olarak görev yapan maddelerdir. İnorganik bileşiklere geldiğimiz zaman canlıların doğadan hazır olarak almak zorunda oldukları moleküllerdir bunlar. Yani hem çok hücreli hem tek hücreli olsun, hem ototrof hem heterotrof olsun, bütün canlılar inorganik maddeleri ne yapacak? Doğadan hazır olarak almak zorunda. Sindirime uğramadan hücre zarından bunlar ne yapabilirler? Geçebilirler. Çünkü çok küçük moleküllerdir bunlar. Su, asitler, bazlar, tuzlar ve mineraller. Genellikle karbon ve hidrojen atomları birlikte ne yapmaz bunlarda? Bulunmaz.
Karbon ve hidrojen atomlarını bir arada içermezler bunlar. Solunum tepkimelerinde enerji verici olarak kullanılmazlar. Kesinlikle kullanılmazlar. Enerji verici olarak kullanılmazlar. Hücrenin yapısına katılabileceği gibi metabolik faaliyetlerin düzenlenmesinde ne yapacak? Görev yapacak ve yıpranan dokuların onarılması gibi yıpranan dokuların onarılması gibi olaylarda tabii ki de ne yapacak? Görev yapacak inorganik bileşikler. Evet, ilk inorganik bileşiğimiz olan suyla başlayalım. Suyun canlılar için önemine baktığımızda hücremizin, kanımızın, inorganik yapımızın büyük bir kısmını ne oluşturuyor? Tabii ki de su oluşturuyor gençler. İyi bir taşıyıcıdır. Adhezyon, kohezyon kuvvetleri sayesinde bitkilerde su ve minerallerin taşınmasını sağlayacaklar. Ayrıca kanda madde taşınmasında ne yapıyor inorganik bileşiklerdeki su? Sağlıyor. Zehirli maddeleri seyreltiyor. Enzimlerin çalışmasını sağlıyor. Hidroliz, fotosentez gibi önemli metabolik olayların tabii ki de gerçekleşmesini ne yapıyor? Sağlıyor. Baktığımızda vücut sıcaklığını da ayarlıyor aslında, değil mi? Vücut sıcaklığını ayarlıyor. İklimi dengeliyor tabii. Su molekülleri bir arada tutan hidrojen bağlarının etkisiyle kohezyon kuvveti oluşuyor. Kohezyon. Bu sayede su molekülleri ne yapıyor? Birbirine bu şekilde bağlı kalıyorlar. Suyun başka bir molekülle tutunmasını sağlayan kuvveti ise adezyon kuvveti diyeceğiz. Yani cama yağmur yağdığında yağmur damlalarının birbirine temas edip de birbirine yapışmasına kohezyon, cama yapışmasına ise adezyon kuvveti tabii ki ne yapacağız diyeceğiz. Şimdi yapraklarda terleme sonucunda oluşan emme kuvveti ve kohezyon, adezyon kuvvetleri sayesinde su bitkilerin köklerinden yapraklarına kadar kesintisiz bir sütun şeklinde ne yapacak? Yerçekimine zıt yönde taşınacak. Suyun kohezyon kuvvetine bağlı olarak oluşan yüzey gerilimi bazı canlıların su yüzeyinde ne yapmasını sağlayacak? Durabilmesini, yürüyebilmesini olanak sağlayacak tabii ki. Şimdi baktığımızda su buharlaşma ısısının yüksek olması sebebiyle etkili bir soğutma sağlar. Kanda yaşayan bazı canlılar artan vücut sıcaklığını terleme yoluyla düşürürler. Buna ise özgüllük ismini veriyoruz biz.
Canlının inorganik yapısının çoğu su, organik yapısının ise çoğu protein olacak gençler. Yani inorganik yapısının çoğu, çoğunu su oluşturacak, organik yapısının çoğunu ise proteinler ne yapacak? Oluşturacak. Şimdi ikinci inorganik bileşim, bileşiklerimiz olan asitler, bazlar, tuzlar ve canlılar için önemine bakalım beraber. Birçok canlının yaşam ortamı olan su kıtlığı ve topraktaki ani pH değişimleri canlıları ne yapıyor? Tabii ki olumsuz etkiliyor. Şimdi organizmaların yok olmasına dolayısıyla biyoçeşitlilikte azalmaya da ne yapıyor? Neden oluyor. Şimdi asit yağmurları su ve toprağın pH'ını düşürüyor. Bu durumda organizmalar zarar görüyor tabii. Doğada madde döngüleri aksıyor ve ekolojik dengede aslında bozulmuş oluyor. Vücudumuzun farklı bölgeleri farklı pH değerine sahip gençler. Şimdi kanımızın pH'ını düşündüğümüzde yedi virgül dört. Bunda sabit bir şekilde tutuluyor. Kan, lenf, doku sıvısı gibi birçok biyolojik sıvının pH'i altı ile sekiz arasında değişiyor. Mide sıvısı çok asidik olup pH değeri iki civarında oluyor gençler. İnce bağırsak ise pH'i sekiz ile dokuz civarında ne yapıyor? Meydana geliyor. Şimdi bir pH cetveli çizdim ben buraya. Bunu bir inceleyelim beraber. sıfır ile on dört arasına kadar bir değerimiz var. Şimdi sıfır ile yedi arası asidik oluyor. sıfır ile yedi arası asidik oluyor. yedi ise nötr oluyor. yedi ile on dört arası ise bazik oluyor. yediden sıfıra doğru gittiğimde asitlik artıyor. yediden on dörde doğru gittiğimde ise ne yapıyor? Bazlık artıyor. Şimdi bazı yapıları verdim. Onları bir bakalım, inceleyelim. Mesela mide asiti bir ile iki arasında şu şekilde bulunuyor. Ee, sonra kahve mesela burada bulunuyor. dört ile beş arasında. Limon suyu iki. Çok asidik zaten. Tükrük mesela o da asidik. altı ile yedi arasında bulunuyor. Saf, e, saf su ise e, yedi mesela nötr oluyor. Deniz suyu mesela sekiz ile dokuz arasında biraz daha bazik. Sabunlar, deterjanlar on mesela. Bunlar da hep ne? Baz, e, baz olarak karşımıza çıkıyor. Çamaşır suyu da aynı şekilde baz olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Bu şekilde bir pH cetvelimiz ne yapıyor? Oluşuyor gençler. Evet. Bir diğer e, inorganik maddemiz olan asitler, bazlar ve tuzlara geldik şimdi. Asitler suda çözündüklerinde çözeltiye hidrojen iyonu veren maddelerdir. Genellikle tatları bunların ekşidir.
E, turnusol kağıdı bir ayır, ayıraçtır. Şimdi asitlerde bazılarda farklı renklere dönüşüyor. Asitlerde mavi turnusol e, kırmızıya dönüşüyor. E, bu şekilde asitleri söyleyebiliriz. E, yani anneler kızartır. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Bazılara geldiğimiz zaman suda çözündüklerinde çözeltiye hidroksil, yani O H eksi iyonu verecek bazlar. Asitler ise hidrojen artı iyonu verecek. verecek. Onları da yazalım. Hidrojen artı O H eksi iyonu veren maddeler bazlar oluyor. Genellikle tatları bunların e, acıdır. Ele kayganlık hissi verir bazlar. Burada turnusol kağıdı, e, kağıdındaki değişik şu şekilde. Kırmızı turnusolu maviye çevirecek bunlarda. Yani babalar morartır. Bu şekilde ne yapabilir? Aklımızda kalabilir arkadaşlar. Şimdi ortamdaki karbondioksit, laktik asit, pürüvik asit, yağ asiti gibi maddelerin artması pH'ı ne yapacak? Düşürecek. Yani asitliğin artması pH'ı ne yapıyor? Düşürüyor. Tampon çözeltilere geldik şimdi. Tampon çözeltiler de şu şekildedir. Asit karşısında baz, baz karşısında asit gibi davranarak sulu çözeltilerin pH değerinin değişmesini önleyen çözeltilere ben ne diyorum? Tampon çözelti diyorum. Mesela şu şekilde kanımızın pH'i yedi virgül dört civarında. Kanın pH'i yediye düşer ya da yedinin üzerine çıkarsa insan birkaç dakikadan fazla ne yapamaz? Hayatta kalamaz. Kanda bulunan karbonik asit, H iki C O üç gibi tamponlar pH'teki dalgalanmaları ne yapıyor? Önlüyor. Şimdi bir tane önemli bir notumuz var. Tampon bileşikler pH değerinin sabit kalmasını sağlıyor. Sabit tutuyor bunlar. Ortamdaki hidrojen arttığı zaman onu tutabilecek ya da hidrojen miktarı azaldığı zaman onu salabilecek özelliğe sahip oluyorlar. Yani çok önemli bir görevi ne yapıyor? Üstleniyorlar. Şimdi asitler ile bazlar birleşerek neyi oluşturacak? Tuzları oluşturacak. Asitler bazlar ile karşılaştığında asitin hidrojen iyonu ile bazın O H iyonu birleşip suyu oluşturacak. Yani H iki O'yu oluşturacak. Asit ve bazın yapısındaki diğer iyonların birleşmesiyle de ne yapıyor? Tuzlar meydana geliyor. Şimdi bakalım. Hidrojen klorür bir asit.
Sodyum e, hidroksit, baz. Bunlar birleşiyor. Asit ve baz birleşiyor. E, sodyum klorür yani yemek tuzunu oluşturmuş ve burada da ne yapmış? Su açığa çıkmış. Bu şekilde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Asit artı baz tuz ve suyu oluşturuyor. Şimdi hücrelerde ve hücreler arası sıvılarda çeşitli mineraller ve tuzlar bulunuyor. Tuzlar sıvı ortamda e, ne yapıyor? Anyon ve katyonlarına ayrılabiliyor. Mesela klor ve bikarbonat anyonlarına, sodyum ve kalsiyum katyonlarına örnek ne yapabilir? Verilebilir. Mineraller, mineraller ne yapıyor? Enerji vermezler. Sindirime uğramazlar. Tüm canlılar mineralleri dışarıdan hazır alırlar. Dışarıdan ne yapıyorlar? Hazır alıyorlar. Vücudun çok küçük bir kısmını mineraller oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi düzenleyici moleküllerdir bunlar. Düzenleyicidirler. Sinirlerde uyartı iletiminde ve kas kasılmasında ne yapıyor? Rol oynuyorlar. Bazı enzimlerin yapısına katılarak katalizör görevi görüyorlar. Katalizör görevi. Kanın pH'ını ne yapıyor? Kanın ozmotik basıncını ayarlıyor. pH da diyebiliriz. Ozmotik basınç da aslında diyebiliriz. Ozmotik basıncını ne yapıyor? Ayarlıyor. Hormon, vitamin gibi moleküllerin yapısına katılıyor. Mineral eksikliğinde bazı metabolik olaylar aksıyor ve çeşitli hastalıklar oluşuyor. Canlılar için önemli mineraller hangileriymiş? Birlikte bakalım. Kalsiyum, potasyum, demir, iyot, flor, magnezyum, sodyum, fosfor, klor, kükürt ve çinkodur. Kalsiyum eksikliği çocuklarda raşitizm hastalığına sebep oluyor. Yetişkinlerde ise osteomalazi ve osteoporoz hastalığına ne yapıyor? Neden oluyor. Demir eksikliği ise kansızlık dediğimiz anemi hastalığına sebep oluyor. Demir aslında klorofil sentezinde de ne yapıyor? Katalizör olarak görev yapıyor. Fakat klorofil, klorofilin yapısına katılmıyor. Bu şekilde minerallerimizde ne yapabiliriz? Özelliklerini söyleyebiliriz.
Şimdi bu saydığım minerallerin eksikliğinde görülen hastalıkları ve bulunduğu besinlerin neler olduğuna birlikte bakalım. Kalsiyumla başlayalım. Kalsiyumun eksikliğinde yetişkinlerde kemik yumuşaması, yani osteomalazi dediğimiz hastalık, çocuklarda raşitizm gözüküyor. Kaslarda güçsüzlük, kramplar meydana geliyor eksikliğinde. Şimdi bulunduğu besinlere baktığımızda süt, süt ürünleri, kuru yemişler, yumurta sarısı gibi besinlerde ne yapıyor? Bulunuyor kalsiyum. Magnezyuma baktığımızda magnezyum eksikliğinde kas krampları, damar genişlemesi, böbrek bozuklukları, saç dökülmesi, ödem ve ishal gibi bazı hastalıklar meydana geliyor. Bulunduğu besinler süt, süt ürünleri, balık, fındık, yeşil yapraklı sebzeler. Bunlar da bol miktarda ne yapıyor? Magnezyum bulunuyor. Sodyumun eksikliğinde ise kas krampları, baş dönmesi ve iştahsızlık ne yapıyor? Ee, gözüküyor. Bulunduğu besinler sofra tuzu, balık, peynir. Bunlarda bol miktarda sodyum bulunuyor. Klorun eksikliğinde ise vücut sıcaklığı, e, sıvılarının bazikleşmesi, kramplar, işte idrarda ve potasyumda azlık ne yapabiliyor? Gözükebiliyor. Sofra tuzunda ve maden suyunda da ne yapıyor? Klor bulunuyor. Potasyumun eksikliğinde ise tansiyon yükselmesi, bitkinlik hissi, halsizlik hissi, kalp atışının hızlanması gözükebiliyor. Bulunduğu besinler patates, muz ve domates, sütte bol miktarda ne yapıyor? Bulunuyor. Fosfora geldiğimizde fosfor kaslarda güçsüzlük, kemik yapısında bozukluklara neden oluyor eksikliği. Bu da süt, süt ürünleri, yumurta, balık ve baklagillerde ne yapıyor? Bulunuyor. Demire baktığımızda demir anemi yani kansızlık denilen hastalığa sebebiyet veriyor. Halsizlik oluşturuyor, hafıza problemlerine ne yapıyor? Meydan okuyor. Bulunduğu besinler kırmızı et, karaciğer, yeşil sebzelerde bol miktarda demir bulunuyor. İyota baktığımızda cücelik, zeka geriliği ve en önemlisi de guatr hastalığına ne yapıyor? Eksikliği neden oluyor. Deniz ürünlerinde, iyotlu sofra tuzunda ne yapıyor? İyot bulunuyor. Flora baktığımızda flor zaten bildiğimiz gibi diş çürümesinde, yani eksikliği ne yapıyor? Diş çürümesine sebep oluyor. Deniz ürünlerinde, maden suyunda bulunuyor. Çinko'ya baktığımızda çinko yaraların geç iyileşmesi ve büyüme problemleri gibi bazı hastalıkların meydan, meydan okuyor. Balıkta, ette, yumurtada çinko bol miktarda bulunuyor. Kükürt, saç dökülmesi, sinirlilik, yaraların geç iyileşmesi gibi hastalıklara neden oluyor. Et, süt, balık, yumurta sarısı sebzelerde bulunabiliyor. Bakır en sonuncumuza baktığımızda kansızlık, bağışıklığın zayıflaması gibi hastalıklara neden oluyor eksikliği. Karaciğerde, yeşil yapraklı sebzelerde bol miktarda ne yapıyor? Bakır minerali bulunuyor. Evet, şimdi minerallerimizin e, görülen hastalıkları ve bulunduğu besinleri bitirmiş bulunmaktayız. E, İyot mesela